Evet.
Merhaba çocuklar. Barbaros ve Aslan Bebek sizin için bugün oyuncaklarını döktü. Ayrıca <gasps> ne getirmişsiniz? Saklama kabları, tavalar, kaşıklar, bir sürü bir sürü şeyler getirmişler.
Koşu.
Oyuncaklarınız yetmedi mi?
Koşu.
Nerede?
Ay, otur.
Unuttun mu?
Ağaca, ağaca. Ağaca. Ne? Ne olur?
Aslan Bebek, yemek mi pişiriyorsunuz?
Baby, mama yemek bu. Yeme, yeme, yeme. Baby, cücük ateşi.
Sen ne yapıyorsun Barbaros? Saklama kabına oyuncaklarını mı koydun?
Evet. Şimdi bu kapatır. Kapa.
Kapatacak mısın?
Bak kapa.
Kapağı mı? Bilmiyorum ki anneciğim. Hepsini siz getirdiniz. Ben görmedim nerede.
Hadi ama. Baby.
Üstüne oturmuş olabilir misiniz?
Yok.
Bilmiyorum ki, ben görmedim.
Evet, atı. Kalk, kalk.
Yok, altında olsa görünür anneciğim bebeğim. Bak yok. Aa bak ha, orada bak bak. Yeşil arabanın önünde. Aslan, hadi yemeğini pişirsene.
Anne abu.
Tamam. Şimdi hangisine dizeceksin oyuncaklarında?
Şimdi anne o
Tamam. Al hangisini istiyorsan ona da diz.
Abu a öcüsü.
O bitti. Ne koymuşsun ona?
Şimdi bu artık.
Arabalarını. Birkaç tane Lego.
Baby, baby dur.
Dur alsın anneciğim, gene koyarsın anneciğim. O anlamaz ki.
Ab Lego a Lego.
Legoları mı istiyor? Legoları görmüş.
Yemek tu yemek.
Yemek yapıyor, evet. Legolarını.
Baby.
Aa, döküldü hepsi.
Baby, baby I got avocado. Anne bak hemen.
Evet, o da minik. Ona da bakalım neler sığacak. Koy bakalım.
Ab Lego for me.
Bakalım neler sığdırabileceksin ona.
Lego for me, Lego. Lego for me.
Lego mu sığdı?
Ebi o bir otur. Bir Lego cebi, bir Lego cebi.
Lego. Anne, ayak kubete. Açuçuva.
Legoların az mı? Bilmiyorum ki anneciğim. Her yere atıyorsunuz. Koltukların altına atıyorsunuz. Bak bir tane şu köşede var.
Abi orada var.
Evet. Her yere atmışsınız.
I'm too big.
Tamam.
Ama önce turşu. Ama baby ayı bu.
Bebe almasın mı? Tamam. Bebe almasın.
Turşu. Evet, evet turşu. Ama orada var o.
Barbaros gördü geliyor. Barbaros gördü geliyor. <laughs>
<laughs> Orada Lego var ama.
Orada da mı Lego var?
3, 7, 3 var.
3, 7. Sayı saymayı da mı öğrendin?
Hı.
3, 7. Aa.
İşte 7. 3, 7, 3. Bu iPhone mu? Burada. Abi cici var ya bu coşu. Abi, abu abi, abu a.
Al anneciğim.
Baby, ne o da at, baby, at. Yemiş bir şey. Ayak, abi, abi,
Ne oldu?
Açua, çua, açua, çua içi. Bye. O da koy.
Ne yapıyorsun Aslan?
Baby, çita ata di, çita ata. Çita di, çita ata, çita ata. Çita ata di. Hadi. Ya.
Aa!
Bak.
Dağıttı mı? Evet. Her zaman öyle yapıyor Barbaros, dağıtıyor.
Baby, baby.
Bir şey olmaz anneciğim. Beraber oynayın. O dağıtır, anlamaz anneciğim. O küçük ya.
Abi Bir ay
Artık büyümüyor. Evet, artık büyüsün ama büyümüyor.
Mama, mama.
Çok mu yoruldun küçük diye? Çok mu yoruldun?
Bir ay oyu, ay oyu, ay oyu be.
Anlatamıyor musun laf?
Baby, baby.
Ama öyle oynamak istiyor. Bir şey olmaz. Şimdilik öyle oynasın.
Baby yok. Anne yok. Anne su var dedi.
Evet, legolarınız çok azalmış. Ne yapmışsınız onları?
At.
Başka odalara da mı attınız? Ne yaptınız?
Hadi. Baby ay olmuş at. Bu oyu be. Ne oluşu? Ama baba akşak.
Evet. Tır.
Ama aka bir şey bu.
Onun içine arabalar giriyor değil mi Barbaros? Araba tırı galiba o. Araba taşıyor.
He?
Araba taşıyor biliyor musun?
Ama aşağı ama. Aşağı iyi. Aşağı iyi ama.
Açılmıyor mu?
Aşağı iyi bir.
Ha, aşağı inmiyor, evet. Öyle yapmışlar anneciğim.
Bat. Bat. Bu makaçi. Ve dur. Bu bir ne? O
Sinirlendin mi?
Ay olsun.
Aa, arabalarını koy bakalım. Bak o araba tırı. Araba taşıyor anneciğim. Üstüne de koyabilirsin. Altına da koyabilirsin.
Şu kaptı bir şuka.
Hı hı.
Şuka bir. Aşağı çaba.
Hı hı. O da yeşil, evet.
Şu, şu, şu.
Hı hı.
Ama orada ama bu. Çi.
Sığmıyor mu?
Ama bu da fu.
Tamam. Üste de koyabilirsin. Olur.
Tuji, tu. Abakto, abakto, an ay, bi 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 bi, tuji, tu, tu. Baby, ne yaptı bu da? Şeş tabi. <laughs> Ha bak.
Aa!
Ne ne ne.
<laughs> Ne yaptın Aslan?
Ne ne o ne ne.
Nene mi oldu?
Ne?
Aa!
Kapçık kapçık kapçık. De.
Aslan sanki onunla en son yemek pişiriyordu. Ne ara kafana geçirdin?
Baby, başı. Ama ya yok bu ye.
Ne yok anneciğim? Ona yer yok mu?
Bu ye. Bak bu hepsi. Bak, ay bak, bak ne iş yok.
Ama abi küçük. Baby ne ya bu da? Önce çikolata, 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 çikolata. Ne devi, ne devi? Çikolata, çikolata, çikolata.
Aslan. Aslan. Hadi gel. Hadi gel bize yemek pişir. Tavanı getir. Lezzetli yemekler istiyoruz senden.
Anne Lego bir şey Lego.
Lego pişir, evet. Lego yiyelim. Güzel değil mi Lego?
Bok bok. Baby ne? Ne çikolata değil mi? Çikolata. Baby ne şişe aşağıda şişe bak. Baby ne? Ay. Baby. Şimdi
Barbaros, arkadaşlarına bay bay yapmak ister misin?
Yok yok.
Videoyu kapatalım.
Yok.
Arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Aslan da yapsın.
Bye bye. Bye bye.
Aslan da bay bay yapsın.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlarım. Bebek arkadaşlarımız hoşça kalın.
Bye bye. Bye bye.